Merhabalar değerli izleyicilerimiz. SSK emeklisi ve Bağkur emeklisi vatandaşlarımızın maaşlarına %25.47 oranında zam yapılmıştı. Memur ve memur emeklisi vatandaşlarımızın maaşlarına ise %30.95 oranında zam yapılmıştı. SSK emeklisi vatandaşlarımız %25.47'lik zam olmuş haliyle ne zaman maaşlarını çekecekler? Tahsis numarasının son rakamına göre maaşlarını çekecekler. Değerli izleyicilerimiz, tahsis numarasının son rakamı 6 olan SSK emeklisi vatandaşlarımız 23 Ocak'ta, 4 olanlar 24 Ocak'ta, 2 olanlar 25 Ocak'ta, 0 olanlar 26 Ocak'ta maaşlarını çekecekler. Bağkur emeklisi vatandaşlarımız ise tahsis numarasının son rakamı 9, 7, 5 olanlar 25 Ocak'ta, 3, 1 olanlar 26 Ocak'ta, 8, 6, 4 olanlar 27 Ocak'ta, 2 ve 0 olanlar 28 Ocak'ta çekecekler Bağkur emeklisi vatandaşlarımız. Memur emeklisi vatandaşlarımız maaşlarını Ocak ayının başında zamsız olarak almışlardı. Memur emeklisi vatandaşlarımızın Ocak ayı için maaş zam farkları %30.95, %30.95'lik farkları önümüzdeki birkaç gün içerisinde yatırılacak. Onun kesin tarihi henüz belli değil. Memurlar ayın 15'inde %27.90 oranında zamlı olarak almışlardı çalışan memurlar. Onlara da %2,5'luk fark önümüzdeki günlerde birkaç gün içerisinde yatırılacak. Henüz onun tarihi tam kesin değil. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.